Selam arkadaşlar, Getir Götür kanalına hoş geldiniz. Ben Simge.
Ben Tolga.
5 yıldır birlikteyiz. Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz konulu videomuzu çekeceğiz.
Toplamda 20 sorumuz olacak arkadaşlar. Bu videoda en çok tabii ki de bilen kazanıyor. Ama bilemeyen aramızdan birimiz şu görmüş olduğunuz acı sosundan bir çay kaşığı yiyecek. İkimizin de acıyla arası pek iyi değil. Simge'nin midesi kötü. Ben hiç sevmem yemeklerde. Böyle bir ceza hazırladık. Bakalım hangimiz kazanacak, hangimiz acı sosu içmek zorunda kalacak.
İlk soruyu ben soruyorum o zaman.
Sor bakalım.
Tanıştığınız gün ne giymiştiniz?
Söyle bakalım.
Sen krem tişört giymiştin.
Hı hı.
Altında da kot pantolon vardı.
Hı hı.
Benim de üstümde askılı kavun içli tişört vardı ve altında da çiçekli böyle kat kat olan eteğim vardı.
Ben <laughs> kendim için iş kıyafeti, senin için de siyah tişört, mor şort.
Krem tişörtün senin iş kıyafetiydi. <laughs> Sadece <laughs> birincisi benim mor şortum hiçbir zaman olmadı. <laughs> Hani evet mor rengini seviyorum ama <laughs> genelde kot şort giyiyorum.
Tamam.
O zaman bana bir puanı yazıyoruz.
Tamam.
Şöyle bir
Yurt dışında nerede tatil yapmak ister? Nerede yapmak istiyorum?
Malta.
Malta, evet.
Ben de Malta.
Bence sen Aşıklar şehri Paris'te yapmak istiyorsun.
Kendime. Senden önce öyleydi ama sen Malta'da yapmak istediğin için <laughs> ne yapalım?
Tamam. Tamam peki. Yaz ikinci puanı kendine.
Ama şimdi sen Paris'i ben kabul edebilirim.
Tamam peki.
İkimize de bir puan yazalım. Ben seninkini bildim, sen benimkini bildin.
Tamam. Tamam peki. Sor bakalım sıradaki sorumuzu. Sıradaki sorumuzu.
Soruyorum. Bildiğin herhangi bir alerjin var mı? Senin alerjin var mı?
Var. Ama ne olduğunu unuttum. <laughs> Buldum.
Yazdım.
Senin penisilin alerjin var.
Evet.
Benim alerjim yok.
Yok. Aynen. Ben de yok yazdım. O zaman kendime bir puan yazıyorum. Sen de kendine bir puan yaz.
Evet. Dördüncü sorumuz.
Bildin. Yaz.
Yazdım.
Ha.
İki.
Çetele şeklinde yazıyorsun sen anladığım kadarıyla.
Evet bence <laughs> bu soruyu pas geçeceğim.
Hadi sor bakalım.
Sizin en çok hangi özelliğinizi beğenir?
Oo.
Bitti.
Evet.
Benim şöyle söyleyeyim, komik böyle şapşal şapşal tavırlarımı sevdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Onları. Ben de senin mantıklı oluşun, yani olaylar karşısında durduğun soğukkanlılığını, şeyini ve onu seviyorum. Ben tam tersiyim çünkü.
Hı
O yüzden beni iyi idare ediyorsun.
hı.
İyi niyetlisin de. Seviyorum işte ya. <laughs>
Benim en çok iyi niyetli kısmımı beğendiğini düşündüğüm için iyi niyetimi yazmıştım. Ben senin kendimce kafasına koyduğunu yapar kısmını.
Dik başlılığım.
Dik başlılık değil bu. Dik başlılık farklı bir şey.
Ha şey. Tamam, anladım anlattığını.
Heh. Kafanda bir şey varsa ona koyduysan evet, bundan ikimiz de puan alamıyoruz.
Evet, bundan ikimiz de <laughs> alamıyoruz. İkimiz de birbirimizin farklı şeyleri seviyormuşuz.
<laughs> Evet.
Tamam. Başka bir evet, başka bir soruya geçelim.
Sıra sende.
Evdeyken ne yapmayı sever?
Tamam. Ben ne yapmayı seviyorum en çok?
Sen yatmak ve yuvarlanmak.
<laughs> Doğru. Ben boş yapmayı çok seviyorum.
<laughs> Boş yapmak mı yazdın?
Evet, boş yapmak yazdım ben de. Televizyon karşısında vakit geçirmeyi, oyun oynamayı çok seviyorum. Bayılıyorum. Dinlenmeyi, yatıp uyumayı seviyorum.
<laughs> Ben ne yapmayı seviyormuşum? Ben bildim.
Sen ne bildin?
Ben yatmak, TV, PC.
He, tamam.
Yatmak, yuvarlanmak.
Ben ona ilgi gösteriyorsun demiştim.
<laughs> Sen... Ay, bunu da seviyorum ama hani evdeyken ne yapmayı sever diyor yani. Ben evdeyken sen evde yokken bunu nasıl ilgi isteyebilirim?
Okey.
Televizyondan mı ilgi isteyeceğim?
Tamam. Tamam. Peki tamam.
<laughs> Kendime bir puan yazıyorum, sana yok.
O zaman yazın. Yok. Bana yok evet. Tamam. Sıradaki soru benim.
Evet.
Takıntılı olduğu bir marka var mı?
Oh, bu soruyu ben de yazmıştım.
Evet.
Benimkini biliyoruz zaten. Stradivarius yani STR bayağı takıntılıyım. Üstüme olsa da olmasa da seviyorum ve alıyorum.
Evet.
<laughs> Senin de Plan 1.
Ben Plan 1'e takıntılı olduğumu düşünüyorum. Sen bu ara sadece hayır kıyafet değil.
Bana da ayrıca takıntılı kıyafet mi? Ama şimdi bu bir saniye.
Tamam.
Takıntılı bir saniye bunu söylemedi. Şimdi mutfakta takıntılı olduğum şeyi yazmışsın.
E tamam. Takıntılısın. Giyim olarak neden bakıyorsun ki?
Ne bileyim, aklıma ilk o geldi.
Genel düşün, genel düşün.
Genel bana ne, saylama. <laughs>
Allah Allah.
Ya tamam. Ama sen de Plan 1'e takıntılısın kıyafete. Senin öbüründe olmadığı için senin herhangi bir marka, o zaman ben de sana Samsung yazayım yani.
Ben Pull&Bear'ı seviyorum sadece tarzıma yakın olduğu için. Samsung takıntılı değilim, ben iPhone'da kullandım.
Bayağı takıntılısın ama.
<laughs> Hayır, takıntılı falan değilim.
Tamam hadi senin olsun.
Sor bakalım.
Hop. Kan grubu.
Ne oldu, bilemedin mi?
Bir şaşırdım ya. İnşallah doğru hatırlıyorumdur.
Evet, söyle bakalım.
A pozitif.
Evet. Seninki de sıfır pozitif.
Evet, doğru. İkimiz de bir puan alıyoruz.
Tamam, doğru. Soru sırası bende galiba. Burcu ve yükselen burcu nedir?
Baktın galiba. Bir baktın sanki bana.
Hı hı, hiç bakmam.
Sanki bir baktın gibi.
Kameradan izleyebilirsin.
Tamam, izleyeceğim zaten.
Evet, söyle bakalım.
Burcum ikizler.
Evet.
Terazi ve akrep tam arasında doğduğum için ikisine de mi şeyim yoksa ikisinde de yok muyum bilmiyorum.
Hı.
Öyle. Sen de Başak Akrep.
Tamam. Benim burcum Başak, yükselenim Akrep. Ben senin...
Sana da yarım puan hadi vereyim bari burcumdan.
Hadi. Tamam. Yarım puan.
Burcumu bilmişsin. Hadi.
Artı yarım yazayım o zaman. Karışmasın. Evet. Sıradaki soru sende.
En büyük korkusu. Şimdi senin bir korkun var ama
En büyüğü mü?
bir tane biliyorum ama o çok büyük mü bilmiyorum. Yine de yazayım. Ne yapayım?
Hadi ben de yazayım. Hadi tamam. Yazdım. Senin iki korkun var. Ama en büyüğü köpek balığı. Köpek balığı görsen ölürsün muhtemelen.
<laughs> Kalp krizi.
Kalp krizinden ölürsün.
Ben hamam böceği yazdım.
Tamam, hamam böceği ben de yazdım. Ama en büyüğü bu. Hamam böceği görsen ölmezsin.
Bence hamam böceği, şimdi köpek balığını sadece denizdeyken görebilirim ve hani denizde ki şeyimle korkum.
E tamam.
Ya, tamam, kabul ediyorum, evet.
Tamam.
Köpek balığı olmak.
Benimki yılan.
Yılan.
Tamam. Hadi bir puan daha aldım. Okey. Soru sırası bende. Hiç ameliyat geçirdi mi?
Ben de evet. Tamam.
Evet. Ne yazdın?
Küçük bir operasyon geçirmiştin sen eskiden, yani küçükken.
Aynen.
Onu biliyorum.
Tamam.
Onu yazdım.
Evet. Küçükken. Ben de geçtiğimiz 2 sene önce olan apandisit ameliyatını biliyorum zaten.
3.
Üf, <laughs> pardon.
<laughs>
Evet, ikimiz de birer puan kazandık.
Aynen. Hangi lisede, ilkokulda ve üniversitede okudu? Ya da okuyor. Ya da yardır. İlkokulu da biliyorum senin ama adını hatırlayamadım şu an. Gitti.
Ben de hatırlayamadım ki ilkokulumu.
Neyse boş ver.
Antalya'nın ileri gelen ailelerinden.
<laughs> Evet doğru ama biliyorsun.
Ama adını hatırlamıyorum işte. Buna bilmiyorum diyeceğim.
Tamam.
Tamam.
Sabancı Lisesi, Ege Üniversitesi Matematik.
Evet. Evet.
Onu biliyoruz. Ben?
9 Eylül Arkeoloji Antalya Lisesi.
Yes.
Okey.
Doğru.
Peki ilkokulum ne?
İlkokulunu da biliyorum da hatırlayamadım. Yani şeylerde otururken orada <laughs> sitede.
Evet.
Sitelerde otururken yakın gittiğim falan tost deyip eve gelirken <laughs> böyle top oynadığın yer.
<laughs> Ahmet. Evet.
<laughs> Ama bak ne yaptığını hatırlıyorum.
Tamam. Birer puan aldık yine.
Aynen.
Soruyorum sıradaki sorumu.
Sor. Hadi sor.
En büyük pişmanlığı nedir?
Benim mi?
Yani ikimizin de.
En büyük pişmanlığım. Kendiminkini bilmiyorum ki seninkini bileyim ya.
Ben seninkini biliyorum ama ben kendiminkini bilmiyorum.
Benimkini onu mu yazacaksın?
Niye?
Tamam. Vallahi seninkini hiç aşkım bulamadım. Sen de bulamadın.
Benim yok ya.
Yok ben de yok yazdım.
Yok ya.
Çizik attım yani.
Ya o senin STR'den ayrılmak.
Tamam işte eski iş yerimden ayrılmak.
Tamam.
Yazdım.
Ha tamam. O zaman.
STR'den ayrılmak. Neden şimdi marka veriyorsun?
Tamam. Eski iş yerinden ayrılmak. Tamam.
<laughs>
Tamam. Birer, ben bir puan aldım.
Evet ben alamadım. Yani aslında ben de almış sayılıyorum da ya olmadığı için almamış sayayım.
Tamam.
Zaten açık ara farklı öndeyim.
Tabii tabii. Aynen öyle.
<laughs>
Sor bakalım sıradaki sorunu.
Sıradaki sorunu sorayım. En sevdiği renk. Ha, bu çok kolay bir soru oldu senin için ya.
Senin için çok zor bir soru.
Evet. Yazdım. Bitti.
Evet söyle bakalım. Benim en sevdiğim renk.
Lacivert.
Evet senin de mor.
Evet.
Evet birer puan aldık.
Doğru. Birer puan aldık.
Bende mi? Piyangoda büyük ikramiye çıksa ne yapar?
<laughs> İlk yapacağımız şey mi? İlk üç falan mı?
Bir tane yaz ya.
Tamam. Çok açıklama yapmayayım ben en iyisi. <laughs> Oo, çok uzun sürdü herhalde.
Evet, hazırım.
Gördün ama.
Görmedim, bakmadım. Elinle kapatıyorsun zaten.
Dünya turu yaparsın direkt. Beni ve valizimizi alıp.
Evet, ben. Evet, sen de ev alırsın.
Aynen. <laughs> Döndüğümüzde <laughs> geldiğimiz bir ev olması lazım.
Evet, birer puan daha.
İlk ama sen de dünya turuna çıkmadan önce bir ev almaz mısın mesela?
Yani olabilir, bilmiyorum.
Yani evi alalım da bir kira birikmesin dünya turundayken şimdi.
Olabilir.
<laughs> Hemen <laughs> uçtu.
Hadi bakalım sor sen de.
Tamam sorayım. Ne zaman ve nerede tanıştınız? Hadi bakalım. Şimdi bir saniye. Cevap veririm ben buna. Ama tanıştığımız gün ondan önce.
Tamamen nerede tanıştık?
Tamam, o zaman kolay.
Öyle bakışmalar şeyler değil yani.
<laughs>
Evet.
İş yerinde.
İş yerinde de ne zaman diyor?
2015.
Tamam, 2015, okey.
Ya onu al, onu da yazmayayım Allah aşkına. 5 yıl. Git bakalım 5 yıl geriye.
Hadi bakalım devam. Ben de.
Kaç soru oldu bu arada, saymadık.
Bilmiyorum saymadık. Dur bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. soru bu.
Sor bakalım. Her birimizin 2 tane, 10 tane yazması gerekiyorken tabii şey yap.
Bazıları şeydi ya ondan.
Aynen.
Evet, sıradaki soru benim. Gerçekleştirmek istediği en büyük hayali.
Bitti.
Bakmasan mı acaba?
Ama bitirdim ki. Yani gel karşılaştıralım.
Tamam, söyle bakalım neymiş benim en büyük hayalim?
Senin en büyük hayalin böyle <laughs> esnaf olmak.
<laughs>
<laughs> Sabahtan akşama kadar oturup önünde tavla oynamak.
Ee?
<laughs> Böyle birahane gibi bir yer olacak böyle. Oturacaksın orada esnaf dayılarla tavla oynayacaksın.
Evet.
Öyle bu yani.
Senin?
Benimki de küçük bir lokanta açmak böyle. Sadece bir şey olacak menüde. Sadece onu yapacağım. En iyi yaptığım şey.
Hı, anladım. Ben Malta'da çalışma imkanı demiştim kendim için. Seninki de Amerika'ya gitmek ve orada yaşamak yazmıştım.
O ama bu şey <laughs> son 3 günlük hayalim falan bu.
Son 3 günlük hayal yani. Bu ama benimki son 3 günlük hayalim değil. Evet tamam, o da bir hayalim.
Bunu hep ne zaman bir şey olsun bunu söylüyorsun.
Tamam al tamam.
Malta'ya gidip çalışmak ne ya? Malta'da nereye çalışıyorsun?
Ne?
Tatile Malta'ya gidiyoruz. Dünya turu Malta'ya gidiyoruz.
E tamam, ben seviyorum Malta'yı belki <laughs> Allah Allah. Yaz bir puan kendine tamam.
Hayır canım, oraya yazmamışsın, saymayız. Yok puan mı?
Tam yaz ya.
Olmaz.
O da şey.
Hayır, ben haksız puan falan alamam.
Okey tamam, sor bakalım o zaman sorunu.
Soruyorum sorumu. Ayakkabı numarası. Bitti.
Dur kendiminkini de yazayım ben. Söyle bakalım.
Benim 38.
Evet.
Senin 43.
Evet.
Ama bir puan çakalım. Bu çok kolay bir soruydu.
Evet, bu kolay bir soruydu gerçekten.
Üst alt beden.
Üst alt beden.
Aynen. Üst alt beden nedir?
Nedir? Üst beden ve alt beden.
<laughs> Sen şey mi, Ceyda Kasabalı mı olmak istiyorsun?
Küçük Ceyda.
<laughs> Küçük Ceyda. Hmm.
Small, medium, medium, large ne?
<laughs> Üstümde small da oluyor, medium da oluyor.
E tamam.
Altında da medium da oluyor, large da oluyor kalıbına göre.
Hayatım, pantolon bedeni small, medium, large olarak mı belirleniyor?
<laughs> Hayır, yani small, medium, large dediğim 38-40 işte. Öyle düşün. Yani aynen.
Okey. Tamam peki.
Doğru yazdım.
Tamam.
Yani aslında ben sadece şey yapmamak için hani
Tamam.
<laughs> Pantolon bedeni öyle şey olmuyor.
Pantolon. Benimki ne?
Seninki 42 L.
Okey tamam. Tamam.
42 L.
Bir sorumuz daha var. Son sorumuz.
Tamam. Hadi son soruyu da söyle bakalım.
İlk çalıştığı iş yeri.
Şimdi sigortalı mı sigortasız mı?
Hayır, hiç fark etmez. İlk sigortalı sigortasız.
Tamam. O zaman şey.
Nerede benim ilk çalıştığım iş? Ne?
Senin şey Marmaris'te dondurmacıda şey
Hayır, orası benim ilk çalıştığım iş yeri değil.
yok artık. Ondan önce nerede çalıştın?
Evet. Ne şeyde merkezde kafede çalıştım.
Ama bunu bana söylemediğin için saymayız.
Bulaşıkçı barmen. Evet.
Hiçbir şekilde söylemedin. Bak şu an sana yemin ediyorum. Bir sürekli Are you cola, are you Pepsi, are you cola, are you Pepsi dediğin yerlere anlattın. Bütün Marmaris'te dolaşırken ama bana bunu hiç anlatmadın.
E
Anlatsam bilirdim. Orada çalıştığını söyledim.
tam bu soruyu da pas geçelim o zaman.
Hayır, güzel.
Ama tam güzel de doğru değil yani.
Tamam. Tamam, ben yazma puan önemli değil ama bunu bana söylemedin.
Tamam. Tamam, senin de otelde masa başı iş klimanın altında.
Otelde değil, Kayıtürk Plaza'da tur operasyonda çalıştım.
Heh tamam. <laughs> Evet. Otelde klimanın altında çalıştığın iş.
Evet. Ama şey o annemin torpiliyle biraz öyle tam bir iş değildi.
Tamam.
Yani 8 saat oturuyorduk, iş yapıyorduk.
Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bitti mi?
Bakacağım. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 bitti. Kaç?
Saydım. Kaç?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 buçuk.
Var!
Senin?
Buçuk ne ya? Abi bana da buçuk vereydin o zaman ya. Sen hiç bak çok pintilik yaptın. 12.
Wow, 13 buçuk. 1 buçuk. İç. İç. Getir çay kaşığı. Hadi. Ha, şuradaymış. Hadi bak.
Senin için tatlı kaşığı bile içerim be ben.
Hadi hadi hadi.
Tamam.
İç.
<laughs> Tamam içiyorum. Ama bu yaptığın çok ayıp. Ben sana o kadar yarım puanlar bir şeyler verdim.
Gel.
Şu son yazdığın gerçekten çok ayıp oldu. Gerçekten arkadaşlar bunu sizler için içiyorum. Bütün midem mahvolacak. Mutlu musun? Dök bari de. Dökemedim de.
Dök.
Yavaş dökülüyor.
Tamam, yeter yeter.
Dedi bana.
Tamam.
Sevgili sevdiceğim. İçiyorum. Uf, ben bunu bir yemeğe koyuyorum ya. Bir koca yemeğe bu kadar koyuyorum bakın oradan gerçekten.
Hadi bakalım.
Oo, au!
<laughs>
<laughs>
Oo, su getireyim mi?
Çayım var.
İç iç.
Güzel oldu. Bir yaktı genzimi. Bir korona olmam şimdi bak mesela.
Güzel, güzel, güzel.
Evet arkadaşlar, ben acımı yedim. Biz çok eğlendik. Umarız siz de eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşçakalın.